Bir E K B uzmanı olarak çalıştığımız firmanın sayfasına girdiğimizde bu firmaya ait daha önce sizin tarafınızdan ya da başka E K B uzmanları tarafından yaratılmış, halen değiştirilmekte veya değiştirilip sertifikaları çıkartılmış projeleri görmeniz mümkün olacak. Ancak bizim buradaki örnek firmamızda şu ana kadar herhangi bir proje yaratılmamış olduğu için şimdi yeni bir proje yaratacağız. İlk olarak projenin adıyla başlıyoruz. Örnek bina diyelim. Projenin kendisine mimari bir karşılık olarak veya sizin seçeceğiniz firmanıza özel veya size özel bir e, proje kodu girebilirsiniz. P R J sıfır sıfır bir diyelim buraya. Proje durumu alanında şu anda projenin hangi aşamada olduğunu, yani dizayn aşamasında mı, belediyede bekleyip beklemediğini mi, sonuç aşamasında mı olduğunu görme şansınız olacak. Şu alanda göreceksiniz bunu. Şu anda herhangi bir şey yazmıyor çünkü yeni başlıyoruz. Kapalı alan, kapalı kullanım alanı bölümünde binanın oturduğu metrekare bizim için önemli olacak. Kapalı kullanım alanı olarak şu anda örnek olarak girmeyi planladığımız binanın on metre yirmi sekiz metrelik bir boyutu, boyutu olduğunu düşündüğümüz için iki yüz seksen metrekareyi buraya yazıyoruz. Ada pars, parsel olarak şimdilik şöyle geçelim. Adres olarak binanın bulunduğu açık adresi buraya yazıyoruz. Şurada binanın bulunduğu il önemli olacak. Burada binanın bulunduğu ili ve onun yanında bulunduğu ilçeyi buradan seçiyoruz. Ayrıca alttaki belediyeyi de buradan seçip binanın bulunduğu yeri tam olarak belirlemiş oluyoruz. Bina yapılış yılı olarak binanın yapılmış olduğu yılları ilgili yıl tablosundan seçiyoruz. Diyelim ki iki bin ve Mayıs ayı. Eğer bundan sonra bina yenilendiyse binanın yenilenme bilgilerini buradan açıp hangi yılda yenilendiğini Burada sisteme giriyoruz. Binanın hangi amaçla kullanılacağını ya da kullanıldığını buradaki bina tipi kısmına da giriyoruz. Bu önemli bir parametre çünkü daha sonrasında bütün giriş yapacağınız ekranlarda burada yapacağınız seçimlere bağlı olarak e, tüm alt detaylar gelecek. O yüzden bunu doğru olarak ilk seferde seçmek önemli. Burada bir apartman dairesi olduğunu, daha doğrusu girdiğimizin bir apartman olduğunu varsaydık. Dolayısıyla bir apartmanın girişini şimdi simüle edeceğiz. Bina sahibinin adını buradan giriyoruz. Bina sahibi eğer başka bir yerde oturuyorsa bina sahibinin adresini buraya yazıyoruz. Müşterek tesisat, yani ortak tesisatın başka bir binalar grubundan veya dış bir sistem tarafından beslendiği düşünülüyorsa o zaman burada müşterek tesisatın sahibi kimse buraya o yazılıyor. Ama genelde e, binanın içinde yer alan tesisatlar kullanıldığı için Türkiye'de e, bu esasında e, bina sahibiyle aynı oluyor genelde. Bu şekilde bütün bina ile ilgili bilgileri girdikten sonra bundan sonra artık yapacağımız şey proje yarat demek ve bu projenin yaratılmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi proje doksan dört numaralı olarak <clears throat> yaratıldı ve bizim projeler listemizde örnek bina proje adıyla görünmeye başladı.